Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel iki şiş iki renkli bir örgü modelinin yapımını paylaşacağım. Bu modeli nerede kullanabiliriz arkadaşlar? Bebek örgülerinde, atkılarda, berelerde, hırkalarda, kazaklarda, süveterlerde, bebek battaniyelerinde kullanabiliriz. Çok hoş, çok güzel bir model. Modelimiz için şöyle orta kalınlıkta bebe yünü 3,5 numarada şiş kullanıyorum arkadaşlar. İlmek sayılarımda 4 ve katlar olarak attım. Fazladan bir tane ilmek daha attım. Modelimizin altına herhangi bir lastik ya da haroşa başlayıp üzerine modelimizi uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Ben şimdi modelimin yapımını paylaşayım sizlerle. Şöyle beyaz ipimi aldım arkadaşlar. Modelimiz 4 sıradan oluşuyor. Renk geçişi olduğu için ilk ilmeğimi örerek alıyorum. Takip eden 1 2 3 3 tane ilmeğimi ördüm. Bir tane ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar 3 tane beyaz örüyorum. 1 2 3. Takip eden ilmeğimi örmeden alıyorum. 1 2 3. 3 tane beyaz ördüm. Sarı ilmeğimi örmeden aldım. Tekrar 3 tane beyaz, 1 2 3. Bir tane örmeden al. 3 tane ör. 1 2 3. Bir tane örmeden al. 3 tane ördüm. 1 2 3. Kenar ilmeğim bir tane, onu da düz olarak ördüm. Döndüm. Modelimin arka yüzü ve ikinci sırasındayım. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Takip eden 3 tane ilmeğimi ters olarak örüyorum. 2 3. Örmeden aldığım ilmeğimi tekrar örmeden alıyorum. 1 2 3. Tekrar örmeden aldığımı örmeden alıyorum. 1 2 3. Tekrar örmeden aldığımı tekrar örmeden aldım. 1 2 3. Örmeden aldığımı tekrar alıyorum ve modelimizin ters yüzünde ters olarak örüyoruz. 3 tane örüyoruz. Örmeden aldığımızı tekrar örmeden alıyoruz.
3 tane ördüm. Kenar ilmeğimi de ters olarak ördüm. Döndüm. Modelimin ön yüzündeyim. Tekrar beyaz ipimle ilk ilmeğimi örmeden aldım. Takip edin 3 tane ilmeğimi örüyorum. Modelimizin 3. sırasındayız. Tekrar örmeden alıyorum. 3 tane düz olarak örüyorum. Örmeden aldım. 3 tane düz olarak ördüm. Örmeden aldım. 3 tane düz olarak ördüm. Örmeden aldım. 3 tane düz olarak ördüm. Modelimizin 3. sırası ve düz yüzündeyiz. Tekrar 3 tane ördüm ve kenar ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Döndüm. Modelimin arka yüzünde ve 4. sırasındayım. Tekrar ilk ilmeğimi örmeden alıyorum ve bu sefer bütün ilmeklerimizi düz haroşa olarak örüyoruz. Şu örmeden aldığımızı da düz olarak örüyoruz. Modelimizin 4. sırası, bütün ilmeklerimizi düz haroşa olarak örüyoruz. Örmeden aldığımı da örüyorum. Şu örmeden aldığımı da düz haroşa olarak örüyorum. Modelimizin 4. ve son sırasındayız. Bütün ilmeklerimi düz olarak ördüm. Ön yüzündeyim ve birinci modelimizin kurulumunu yaptım arkadaşlar. Geçtim ikinci modelimin kurulumuna. İkinci modelimiz için renk geçişi olduğu için şu kenar ilmeğimi örerek alıyorum. Sarı ipime geçtim. Hemen takip eden ilmeğimi bir tane ördüm. Kenarda bu sefer arkadaşlar bir tane kenar ilmeğimiz var. Bir tane ördük ve ortada bir tane örmeden aldım. Ve tekrar 3 tane sarı ipimle örüyorum.
Şu geçen örmediğimizi ortada bırakarak şöyle şu şekilde 3 tane ilmek ördüm. Tekrar örmeden aldım ve 1 2 3. Şu geçen sırada 3 tane beyaz ördüğümüzün ortadakini örmeden alıyoruz. Tekrar takip eden 3 tane ilmeğimi ördüm. Şu şekilde örmeden aldım. 3 tane örüyorum. 1 2 3. Örmeden al. 1 2 3. Örmeden aldım. 2 tane kenarda ilmeğim var. Sarı olarak örüyorum. Modelimizin birinci sırasını yaptım. Döndüm, modelimin arka yüzü ve ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Hemen bir tane ilmeğimi ters olarak ördüm. Tekrar örmeden aldığımı örmeden aldım. 1 2 3. 3 tane ters örmeden aldığımızı da örmeden alıyoruz. 3 3 ters, bir tane örmeden aldığımı örmeden alıyorum. 1 2 3. 3 ters, bir tane örmeden aldığımı örmeden alıyorum. 1 2 3. 3 tane ters ördüm. Bir tane örmeden aldığımı tekrar ördüm. 1 2 3. Döndüm, tekrar pardon örmeden aldım ve iki tane kenar ilmeğimi de ördüm. Döndüm. Modelimin 3. sırası ve ön yüzündeyim. Tekrar sarı ipimle ördüm. Örmeden aldığımızı tekrar ön yüzünde örmeden alıyoruz. 1 2 3. Tekrar örmeden aldım. 1 2 3. Ördüm. 3 tane. Örmeden aldım. 3 tane sarı rengimi örüyorum. Örmeden aldım.
3 tane sarı rengimi örüyorum. Örmeden aldım. 1, 2, 3. 3 tane ördüm. Üçüncü sırası da bu şekilde. Tekrar kenar 2 tane ilmeğimi ördüm. Döndüm. Modelimin arka yüzü dördüncü sırası ve son sırasındayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve bütün ilmeklerimizi örmeden aldığımızda dahil düz olarak örüyoruz. Şu örmeden aldığımı da düz olarak örüyorum. Modelimin dördüncü sırasındayım. Bütün ilmeklerimi ters yüzünde düz olarak örüyorum. Örmeden aldığımı örerek aldım ve iki tane kenar ilmeğimi de ördüm. Ve ikinci modelimizi de bitirmiş olduk arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde ilerliyor. Ben modelimin ilerlemiş halini de göstereyim. Şöyle farklı renkte ilerlemiş hali de bu şekilde arkadaşlar. Şu da arka yüzü. Bütün örgülerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir model arkadaşlar. Modelimin yapımı bu kadar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.